MasterChef'te 7 sezondur jüri olan Somer Sivrioğlu, Ceyda Düvenci'nin sunduğu bambaşka sohbetlere konuk oldu. Sivrioğlu burada kendisine yemek yapmadığı itirafından bulunurken peynir ekmekle karnını doyurduğunu belirtti. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. MasterChef Türkiye'de 7 sezondur jüri olan Somer Şef'i artık hepimiz evlerimizi şefi olarak benimsedik. Sempatik tavırlarıyla sert jüri mizacını tek başına yıkan Somer Şef artık başlı başına bir ikon olurken Ceyda Düvenci'nin Bambaşka Sohbetler adlı programında yaptığı itirafla hepimizi şoke etti. Düvenci'nin kendisine yönelttiği "Kendine en son ne pişirdin?" sorusuna tost yanıtı veren Somer Şef ufak çaplı şaşkınlık yaratırken kendisine yemek yapmadığını itiraf etti. "Benim için yemek başkalarına yapılan bir şey. Birileri varsa yemek yapmayı çok seviyorum. Ben varsam dolapta ne varsa onu yiyorum, yani peynir ekmek." Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.